Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Twisted Parkur ile karşınızda canlar. Twisted Parkur böyle değişik bir parkur. Böyle bir geçeyim. Çekilin.
Amazing.
Amazing. Şöyle göstereyim. Bayağı değişik bir. Aa, burası bariyermiş. Neyse. <laughs> Önce bir aşağıdan. Yusuf Emir.
Efendim.
Canım ben bu video kaç like istiyoruz?
Bu video 5000 like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video çok güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Neden? 5000 like üstünde.
Allah.
Bu tarz parkur videoları daha çok gelecek. Lafı da uzatmayalım, parkura başladık zaten. Şimdi Yusuf Emir sen bir geride kalmışsın. Ben hızlı hızlı.
Oğlum buradaki sandığa girdim bak, zamanımı çaldılar. Yo, oradan mı giriyormuşuz?
Hop, ben ikinci checkpoint'imi aldım. Diğer parkura geçtim. Oo, tamam, güzel yaptım. Güzel yaptım. Aman aman. Hayda, lavlı parkur var. Hop hop. Tamam. Umarım bu checkpoint'leri alıyordur. Bana çok almıyor gibi geldi çünkü. Sen neredesin?
Ben şu an oyunu öğreniyorum, dur.
Oğlum düz yürü yürü düz yürü. Heh.
Kaldı mı böyle?
O tepeye çıkman lazımdı.
Ya şaka mı oğlum bu?
Yürü. Hop. Heh.
Ha?
Bu kadar basit ya. Allah'ım.
Aa!
Ben Hüseyin orada takılı dursun. Ben burada parkuru bitirmeye başlayayım bari. Eğer dersin abi ben yapamıyorum, TP at, atarız yani. Onda da sıkıntı yok.
Oğlum bak ben sakin.
Hadi. Hop, aman aman, çok güzel çok güzel çok. Ben makina mıyım ya? Ben güzel gidiyorum bu arada.
Değilsin.
Aga be, düştüm. Burada şey yok mu ya? Checkpoint falan.
Oğlum bir saniye, ben şu an lavda ölmüyorum. Ne yapacağım? Kaldı mı böyle?
Dümdüz yürü. Onu da hemen açıklayayım kardeşim sana.
Ha zıp. Yo bir saniye zıp. Oğlum zıplayamıyorum ki.
O zaman saate basacaksın.
Ha tamam, çıktım çıktım.
Time stop.
<gasps> Lan ya var ya, kenarda kaldık ha.
Ne oluyor lan?
Tekrar aynı parkuru yapacağım şimdi.
Time stopper'a falan basma da bütün zaman durdurursun.
Niye?
Onu da ben açıklayayım kardeşim.
Sen lavı yapalı kaç saat oldu?
Ben şu an diğer lavdayım.
Ya lavdasın, ben daha sudayım.
Ben şu an labirentteyim. Labirenti çözüyorum. Oo, tamam, çıktım labirentten.
O neymiş la öyle?
Ben jungle'a geldim. Jungle. Seni çok merak ettim. Neredesin sen, ona bakacağım ya. Parkur yapınca.
Mantardayım.
Oo, sen de bayağı geridesin.
Allah Allah ya.
Ben senin tam tependeyim.
Oğlum buradan nasıl ya? Aha.
He, bak bura güzelmiş. Bunu söylemeyeceğim.
Oğlum ben mantarı anlamadım ki.
Bir yerde ara dur. Mantarın tepesine çıkıyorsun. Mantardan da öbür yere atlıyorsun.
Allah Allah, yapma ya. Onu anladım zaten. Oraya atlanmıyor ki.
Atlanıyor.
Yo.
Önce büyük mantar atlayacaksın.
Ya anladım, diğer mantar atlıyorum da oradan
Beceriksiz.
olmuyor oğlum işte.
Beceriksiz. Oluyor oğlum, oluyor.
Oğlum buraya atlayamıyorum ki.
Mesafe mi yetişmiyor?
Evet.
Yetişiyor.
Bak.
Nasıl bakayım lan?
Ha, bak Allah Allah ya, indir bakayım kafanı aşağı.
Hop. Dur, parkurumu yapıyorum. Senin gibi eziklerin olduğu yerde takılamam. Heh, tamam.
Aa yaptım.
Ha, ne oldu, ne oldu?
Ama düştüm.
Ne oldu? Bir suskunluk sezdim sende.
Oradaki slime'a atlayacağım.
Sen slime atlamıyor mu?
Ha. Atladım. Ya oğlum yarım saattir yapamıyordum. O slime değil ama olay.
<laughs> Bu da oraya yetişir mi? Yetişti. Süper. Evet, gene aynı tarzda slime bloklu. Çok güzel. Yetişemedim. Hayır ya. Koş. Hop tamam. Tamam, çok güzel.
Oğlum bu ne? Ben bu ağaçlarda ne yapacağım dayı?
<laughs> Çok kafa karıştırıyor bu arada harita. Haritanın düşük puan almasını şimdi anladım <laughs> sebebini.
Bayağı karıştırıyor kafayı.
Kafa çok karıştırıyor yani, öyle böyle değil. Hop.
Daha o lava yeni geliyorum şu an. Senin diğer az önceki lava.
Harbi mi?
Dedin ya az önce ben diğer lavdayım diye oraya yeni geldim.
Oo, ben oraları geçtim lan.
Allah Allah. Biraz daha şey yapsana bana.
TP attırayım istiyorsan sana.
Yak.
Gerek yok mu diyorsun?
Yak. Biz kendi gücümüzle yapacağız.
Ben şu parkuru bir bitireyim de senden önce.
Ya bir zahmet.
Hop hop, çok güzel. Cehennemdeyim. Ben şu an cehennemde takılıyorum bu arada.
Sen benden var ya inanılmaz öndesin ya.
Bu arada kafama takılan bir şey var.
Ne?
Aşağıda geçen süre 10 dakika. Video kaydı 5,5 dakika.
Ha oğlum ama o hızlı ilerliyor oğlum. Baksana.
<laughs> Niye öyle bir şey yapmış?
O bir tık iki kat o. Bilmiyorum, o iki kat ilerliyor.
Kardeşim insan farklı bir şey düşünür ya. Niye böyle bir mantık var? Çünkü baktım dedim 10 dakikadır oynuyor mu lan ben de bir baktım kayıma 5 dakika 40 saniye.
<chuckles>
Ne yapıyor anlamadım ki.
O Minecraft saati.
O Minecraft hadi hadi.
Oğlum bu ne lan?
Oh makine.
Ha suyun aşağı altındaymış.
Karış. Aa, onu erken gördün sen ya.
Ama ben oraya gidemiyorum ki. Nasıl yapıyorduk onu?
Hızlı CTRL'ye basıp hızlı koşuyor.
Ha tamam tamam.
Ben onu yapamaz diye söylemedim bilerek.
Ya, o muydu dediğin? <chuckles> Kolaymış la bu. Oğlum buradaki sandıklar hep boş oluyor değil mi?
Evet boş oğlum, alıp ne yapacaksın? İçine kılıç mı çıkacak?
Ne bileyim seni öldürürüm.
Tabii canım. Hiç sormayın. Şuradan gidelim. Buradan bir şey var mı? Yok. Bura boş. Burada var mı? Oğlum yani mesela spiral parkur vardı zamanında. Orada ne yapacağını anlıyordun. Burada o da yok.
Oğlum ben buraya niye çıktım ya? Ha şuradaymış.
Ben buraya niçin çıktım? Neden çıktım?
Neden çıktım?
Neden çıktım? Hepsi muallakta soru. Hop.
Oğlum buraya ben burada ne yapacağım? Tamam.
Hep aynı soruyu soruyor sonra geçiyor.
Evet geçiyorum çünkü sonradan anlıyorsun.
Hüseyin'in jeton köşeli olduğu için.
Ha?
Hadi. Hadi. Lan ne alaka? He, güzel güzel. Bunu yapma.
Hop checkpoint'imi alırım.
Ya salak kafa. Hiçbir yerde bu kadar takılmadım burası kadar ya.
Geliyorum oğlum bekle.
Ecelin geliyor. Sen bana yetişene kadar ben parkur 2 defa bitiririm bu arada.
Galiba öyle olacak ya. Ne yapacağım burada?
Oğlum. Hop şöyle geçiyoruz. Aa bura basitmiş lan.
Ya oğlum ben bunu yapacağıma direkt buradan geliniyormuş ki.
Acı çekiyorum. Tamam. Ya oğlum. Hemen Yusuf Emre cosplay. Ya bu geçilmiyor.
<chuckles> Geçilmiyor ama.
Hop şöyle. Kardeşim bunlar hep kolay şeyler. Hadi zincir parkur hiç yapmış mıydın da ömründe?
Zincir parkur yapmadım.
Bir şey diyeceğim.
Galiba.
Ama harbi zincir parkursa çok net söverim.
Oğlum ben daha buradayım ya.
Oo sen şaka mısın?
Şöyle.
Ne?
<laughs>
Ne? Ne? Lan ben yukarıdaydım. Tamam. Geri geldim.
Oğlum sen oradan nasıl çıktın bu arada? Bak ben o mavi yerlere geliyorum da bu bomboş.
Nasıl boş?
Ha tamam tamam, anladık anladık.
Oğlum az önce oyunun azizliği yüzünden ta Hüseyin'in yanına gittim ya. Ne oldu orada?
Ha, birine iyi hoş muymuş orada olmak?
Bir şey diyeyim mi? O kadar mesafeyi gördüm dedim. Ulan ben bir daha ne uğraşacağım onunla.
Oğlum buradan buraya mı atlayacağım nereye?
<laughs> Benden direkt o cümle çıktı yani. Gene mi düştün?
Evet.
Aga be. Sen yukarı gel. Aa dur lan, zincir parkur değil bu. Yo, zincir parkur. <laughs> Bildiğimiz zincir parkur.
Zor. Ya.
Başkan bunu yapan kişi övülmeyi seviyor galiba.
Harbiden ya.
Bu ne oğlum? Ya bir şey değil mi? Kaybediyoruz. Bir şey değil mi? Ben orayı yapamıyorum. Sen yetiştin bana.
Ben nereye yetiştim Allah Allah.
Hemen yukarıdayım ben.
Hemen tamam oğlum. Ben buraya geçene kadar var ya sen her yeri geçersin büyük ihtimal.
Oğlum ben deli olacağım bak.
Oğlum buradan nereye atlayacağım ben? Ha bu. Ha bu. Bu. Lan trollendi mi ben? Bu ne?
<laughs> Sen nasıl kilitlendin? Ben onu çözemedim. Neye kilitlendin?
Allah Allah ya.
Ha bir de onu geçtim. İnsan buraya bir checkpoint koyar hani. Hani buradan yapımcıya da sesleneyim. İnsan bir buraya bir checkpoint koyar.
<chuckles>
Çok güzel dizayn etmiş de checkpoint yok. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Yeter ama ya. Hadi tamam.
Ya, ya, ya yapacağım artık ama ya.
Buradan buraya. Bir şey diyeceğim. Acaba lavdan mı yukarı yüzmem lazım? Bir düşündüm yani. Bir emin olamadım. Bak burada her yer full lav. Burası boş. Burada bir şey var mıdır acaba? Emin de olamadım. Oha! Bu arada bir şey diyeyim mi?
Hı.
Sen bu zincir parkur yapamazsın.
Bak oğlum ben daha burada takılıyorum. Bu ne?
Ben şu an end'teyim.
Dünyanın en saçma parkuru bu ne ya?
Yani yapan kişinin en büyük hatası çok böyle karışık yapmış. Acayip karışık yani.
Oh be yaptım.
Hop. Buradan ne? Piramit içine mi atlayacağım? Ya. Bunu şimdi mi diyorum başkan?
Ne zaman desin kardeşim?
Hop. Orada oraya atlayamazsın ki. Bir şey diyeyim mi? Orada oraya atlayamazsın bu arada.
Ben ne yapacağım burada?
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Ha?
Heh tamam.
Tamam atladım. Çok güzel.
Oğlum burada ne yapacağım hiçbir şey anlamadım bu kumlarda.
Kum, ben orayı unuttum ya. Ben oraya geçen asır gitmiştim. <laughs> Hep attırayım bak diyorum sana.
Oğlum slime bloğu varmış orada, dur dur. Bir şeyler yavaştan kafama oturdu.
Ben burada ne yapacağım lan? Bir şey değil mi? Ha tamam. Yapımcı da bildiğin.
Heh tamam.
Fake insanmış. Yani bazen hiç düşünmediğin yerlere gitmen gerekiyor.
Kaktüse geldik.
Ya oğlum şaka mısın? Aynı yere 30 defa takılır mı bir insan?
Hop. Cehenneme geldik.
Tebrik. Oğlum oraya atlanması imkansız ya. Ya <laughs> Kurban olayım ya.
En aşağı düştüm. Bir saniye, nereden başlatacak? Aa, kum. Oğlum ende geldim lan.
Hile, hile kesin hile. Lan
Oğlum ende geldim. Kum sandım da ende gelmişim. Easy be.
bir şey diyeyim, o slime bile iki defa zıplaman lazım.
Bu kadar. Merhabalar.
Birinci zıplayışta atlama sakın. İkinci zıplayışta atla.
Burada şey var. Lav var.
İşte oradaki sarı blok var ya aşağıda.
Ha.
Ona ikinci defa düş. Hani bir defa sekince direkt atlama oraya. Ya oğlum adam hile yaptı ama ben saymam ki.
Alakası yok. Gayet buraya emeklerim ve çabalarımla geldim.
Hani uğraşsa beceremez. Hop hop.
Gayet de becerir.
Çok güzel. O daha bitiyor. Daha devam ediyor bu.
Oğlum burayı ben... Ha böyle. Ha böyle.
Bu arada bir şey değil mi?
Yo.
Bitti bitecek harita.
Oğlum ben anlamadım burayı.
Neredesin? Dur bakayım. Buluttan gözükmüyorsun kardeşim, bir dakika. Şey işte oradaki yukarı çıkacaksın.
Allah Allah oğlum orayı anlıyordum da nereden çıkacağım yani? Nereye?
Merdiven var bak orada. Evet, Yusuf Emre'de olayı anladıktan sonra geri döndük. Hop Allah'ım. Çit parkurdan hep nefret etmişimdir. Hop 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 hop.
Hop işte bu.
Tamam tertemiz. Bu hile sayılır mı ya?
Aa!
Bu hile sayılır mı bilmiyorum ama yaptım yani yapacağım.
Ne yaptın?
Tuzak kapısını çalıştırarak yaptım.
Oo hile. İşte bu.
Fall damage'den öldüm az. Lan aa ta nereden başlattı?
Ben <laughs>
Hani ben dedim uğraşamam. Bizde de sabır bir yere kadar. <laughs>
Oğlum burada ne yapacağım lan? Bu köye geldim.
Bakayım. Çatılardan geçeceksin. Birbirinin çatısına atlamaya çalışacaksın.
Çatılardan. Tamam.
Heh, jeton düştü. Durum vaziyet nedir beyler? Bakayım. Hop hop. Değil mi lan?
Değil mi?
Yes.
Aa!
Bitirdim. Adam olacaksın lan. <laughs> Ben kazandım.
Ben de bitirdim easy.
Bitirdin mi sen?
Yo.
<laughs> Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim.
<laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.